Merhaba, yeni bir video ile karşınızdayız. Bayağı bir zamandır ara vermiştik, video çekemiyorduk. Bunun sebebini Instagram'da falan paylaştık ama biz merkezimizi, ofisimizi taşıyoruz. Bu yeni yerimizdeyiz. Şimdi fayanslar bitti, elektrik ve su kaldı. Yakında tamamen burada faaliyette olacağız. Arayı çok açmayalım diye arada bir video koyalım dedik. Henüz bira yapmaya hazır değiliz. O yüzden önceki gelen feedbacklerden de bal şarabı, mead hakkında çok beğeni alındı. Çok insanlar soru sordu. O yüzden ona benzer biraz daha kolay bir video koyalım. Kendimizi çok özletmeyelim dedik. Bugün elma şarabı, cider yapacağız. Elma şarabı da sevdiğimiz bir ürün. Normalde elmayı alıp, taze elmayı alıp katı meyve presinden sıkarak, suyunu sıkarak da yapabiliriz. Fakat biz bugün biraz daha dolayı kolaylaştıralım diyoruz. Hazır elma suyuyla bunu yapacağız. Nasıl yapacağız? Şimdi ona bakalım. Şimdi <clears throat> elimizde şu gördüğünüz fermenterimiz var, kabımız var. Biz camı kullanıyoruz. Bunu sanite edeceğiz. Bunun yerine direkt hazır şu gördüğünüz su şişesini de kullanabilirsiniz. Bunu boşaltırsanız bir miktarını ya da sonuna kadar elmaya doldurursanız o zaman sanite etmenize falan gerek yok. Çünkü zaten içi temiz bir durumda olacak. Şimdi biz bunu sanite edeceğiz. Ondan sonra belli bir boşluk kalana kadar bunu elma suyuyla dolduracağız. Daha sonra mayamızı atacağız ve fermantasyon başlayacak. Fakat tabii bu elma suyunun kendi içinde olan şeker miktarından alkol üreteceği için bu düşük olabilir diye biz biraz da bir bardak kadar da buna bir toz şeker ilavesi yapacağız ki alkol oranını biraz daha yükseltelim. Şimdi başlayalım. Şimdi biz sanitasyon malzemesi olarak Starsan solüsyonu kullanıyoruz. Starsan'la herhangi bir ticari bağımız yok. Reklam almıyoruz. Çok sevdiğimiz bir ürün olduğu için aradan ismi çok geçiyor ama artık daha az anmaya çalışacağım adını. Eğer bir sanitasyon malzemesi yoksa çok daha basit bir sanitasyon malzemesi de kendiniz yapabilirsiniz. 20 litrelik suya 30 mililitre çamaşır suyu, kokusuz çamaşır suyu ve 30 mililitre sirke koyarak karıştırabilirsiniz. Tüm kapları, aletleri bununla iyi çalkaladıktan sonra kaynar suyla durularsanız yine ürününüz sanite olmuş, dezenfekte olmuş olacaktır. Bunu da yapabilirsiniz. Şimdi biz başlayalım. Önce şuna koyarak. Köpüğün bir zararı yok. Çok gelen sorulardan biri. Çalkaladık, döküyoruz. Elma suyumuzu koyalım.
<clears throat> Bu aldığınız elma sularında sülfür olmaması gerekiyor. Buna dikkat etmeniz gerek. %100 meyve suyu olması gerekiyor. Dediğim gibi sülfür olmaması gerekiyor. Nektar falan almayın. Onlarda bir sürü katkı maddesi var. Onlardan iyi sonuç alamayacaksınız eğer alırsanız. Tabii en güzeli dediğim gibi taze elmadan bunu yapmak. Taze elmadan yaptığımız takdirde, hatta taze elmanın kendi kabuğunda kendi doğal mayası da var. Özel onu kullanırsanız ayrı özel bir maya atmanız da gerekmeyecektir. Daha da güzel olacak. Öyle bir çalışmamız da var. Yakında elma hasatımız geliyor buraya. Beraber onu da yapacağız. <clears throat> Şu anda şekeri koyacağım ki daha rahat üzerinden durulayarak akabilsin diye. Dediğim gibi bu şekeri koymamızın sebebi alkol oranını yükseltmek. Mayanın yiyeceği şey aslında şeker. Maya şekeri yiyor ve alkol ve karbondioksit üretiyor. Elma suyundaki şeker cinsi fruktoz ve onun her tarafı tamamen alkole dönüşme ihtimali yok. Fakat bu koyduğumuz sukroz, toz şeker, bu %100 alkole dönüşebilen bir şeker zinciri. O yüzden ondan da ekliyoruz ki alkol oranımız yükselsin. Biraz daha koyacağım. Şekeri ayrı bir kapta çözüp atmak daha iyi olabilirdi. O yüzden şimdi dezenfekte edilmiş sapla bunu karıştırıyorum. Evet, şekeri çözdük. Şimdi biraz daha elma suyu ekleyelim. <clears throat> Cider için özel mayalar da var. Sanıyorum bu elma kabuğundaki mayaya yakın mayalar. Biz şu anda normal bir bira mayası kullanıyoruz. Turbo maya, şampanya mayası da kullanılabilir. O da gayet iyi sonuç verecektir. Tamam, şimdi hava kilidimizi hazırlayalım. Hava kilidimizi de oturtuyoruz. Şimdi fermantasyonun başlama ve bitme zamanı geldi. Bunu ışık almayan bir yere kaldırıyoruz. Fermantasyon bir hafta kadar sürecek. Bir hafta 10 gün içinde bu fermantasyon bitecek. Ondan sonra zevkle tüketebilirsiniz. Bazı kişiler bunu gazlı içmeyi seviyorlar. Eğer bunu siz gazlı bir şekilde içmek istiyorsanız fermantasyon bittikten sonra şişeleme şekerini, oranları aşağıda göstereceğim. Şişeleme şekerini bir suda çözüp, temiz kaynamış bir suda çözüp buna ekleyebilirsiniz. Daha sonra şişede bira yapar gibi bunu kapatmanız gerek. Şöyle swing top şişeler ya da normal bira şişeleri de kullanabilirsiniz. Daha sonra soğukta bekleterek, tabii o şişe fermantasyonu bittikten sonra soğukta bekleterek zevkle tüketebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. Kısa bir video oldu. Arayı açmayalım diye bunu koyduk. Bizim sistem bittikten sonra buradan tekrar yeni videolar yayınlamaya devam edeceğiz. Bizi Instagram hesabından da takip edebilirsiniz. Bu kanala abone olabilirsiniz. Seviniriz. Beğendiyseniz tabii. Şimdilik bu kadar. Tabii ki şimdi bir bira zamanı.
Yeni mekandaki ilk videomuz bir porter. Başka bir videoda görüşmek üzere. Güzel lan.